Kim bu saatte ya? Hayırdır inşallah. Allah Allah.
Ya abi kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kaç saattir uyuşturucu bekliyor adamlar. Neredesiniz ya?
Ne oluyor ya? Bu kim ya?
Ya Mehmet, neredesiniz oğlum? Adamlar yirmi dakikadır uyuşturucu bekliyor. Ya bana onu bunu bahane etme. Bak bu saate kadar dört tane adam vurdum. Vallahi seni de lime lime ederim. Çabuk gelin. Ne izliyorsunuz?
Bana parti var dediler ama sen ne ayaksın moruk? Neyse bana fark etmez.
Ömür, ne yapıyorsun lan?
Bak bu bıçak, tamam mı? Bunu böyle açıyorsun. Ondan sonra sokuyorsun. İçinde çeviriyorsun. Al bir dene bakayım. Böyle tuttun ya.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Böyle sok.
Sen ne yapıyorsun? Ne anlatıyorsun ya? Oğlum bıçak mı? Çocuğa verilir mi bu bıçak? Hem sen nereden geldin oğlum? Sen kimsin be?
Ya ne çocuğu ya? Sen bizim hangi mahallede yaşadığımızı biliyor musun? Bak saat gece iki.
Ya kardeşim ne mahallesi? Sen nereden geldin? Ömer Efe. Ömer Efe neredesin?
Dayanamadım, en son Melisa'dan ayrıldım. Daha okulda beş tane manita var. İnanır mısın? Bugüne kadar bakıyorum okula. Lan hiç manitası olmayan embesiller var ya. Böylesi çocuklar olmaz ya. Viskinin üstüne biraz enerji içeceği döktük mü? Tat bakalım nasıl.
Ömer Efe! Bırak onu çabuk gel buraya.
Ya moruk bir bırakmadın dalgamıza bakalım şurada ya. Çocuk iki dakika tadına bakacaktı işte.
Oğlum ne yapıyorsun tanımadığın adamın yanında ya?
Ne
Çok korktum baba, ne yapacağımı bilemedim.
Tamam sakın bir yere ayrılma. Şuna bakıp geliyorum hemen.
Müsaade var mı abi?
Abi tam vaktinde geldin ya.
Abi bunlar kim? Bunları niye evine aldın?
Anlamıyorum abi ne oluyor bilmiyorum ya. Kim bunlar ben de bilmiyorum ki.
Abi birisi hanımına dans ediyor. Öbürü çocuğuna silah gösteriyor. Sen bunları evin içine niye aldın?
Abi manyak mıyım ben, içeri alayım bunları.
Hayır abi. Sen almışsın içeri. Sen almışsın işte. Her değiştirdiğin kanalda kapıyı açmışsın birine. Evine almayacağın insanları misafir etmişsin ailenin zihninde. Çocuklarına televizyonu yakından izlerlerse gözlerinin bozulacağını söylüyorsun. Ahlaklarının bozulacağını niye söylemiyorsun abi?
Birbirine aşık iki dizi karakteri ayrıldığı zaman üzülüyorsun. Belki gözyaşı döküyorsun. Tekrar bir araya gelmelerini istiyorsun. Neye taraftar olduğunu farkında mısın? Çocuklarının erdemli bireyler olmalarını istiyorsun. Neden onlara olmalarını istemediğin kişileri izletiyorsun? Kız çocuğunun edepli giyinmesini mi istiyorsun? Bunları izleterek nasıl edepli giyinmesini bekleyebilirsin? Gösterdikleri hayatlar hep uçlarda. Çok zengin, çok yakışıklı, lüks. Kiminin beş tane hayat arkadaşı var. Kimisi namusunu koruması gereken insanlara göz uzatıyor. Düzeni ve birliği sağlamak için adam öldürenler. İyilik yapmak için para çalanlar. Bizim gibi ortalama insanlara yer vermedi televizyon. Ama biz ona evimizde yer verdik. Hatta onu alkışladık ve salonumuzun baş köşesine koyduk. Elindeki kumandanın hayatına hükmettiğinin farkında değil misin? Üstelik evine girmeleri için para veriyorsun. Ahlakını bozmak için aylık para ödüyorsun. Nerede yeni bir platform çıksa ardına peşine düşüyoruz. Midene girenlere çok dikkat ediyorsun. Kirli bir şey yemiyorsun. Neden zihnine giren kirli şeylere dikkat etmiyorsun? Sana ne gösteriyorlarsa onu tüketiyorsun. Artık hayatının kumandasını eline almanın vakti gelmedi mi? Kapat abi şu televizyonu. Kapat artık. Kapat. Kapat. Kapat.
Kaçıncı sayfadasın oğlum? Beraber okuyalım.
iki yüz elli sekiz baba.
iki yüz elli sekiz. Maşallah maşallah. Sen ne zamandan beri okuyorsun ya?
<laughs> Baba ya.